Sayın Valim, Sayın Kaymakamım, Sayın Milletvekilim, Sayın Belediye Başkanım, ilçe başkanlarımız, siyasi parti temsilcilerimiz, meclis üyelerimiz, muhtarlarımız, basın mensupları, saygıdeğer komşularımız, Kağıthane Belediyesi olarak Belediye Başkanımız Mevlüt Öztekin Beyefendi öncülüğünde düzenlediğimiz Bereketin Simgesi Aşure programımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz diyoruz. Ve
Değerli Kağıthaneler aramızda hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Bugün burada Muharrem mübarek Muharrem ayının onuncu Aşure günü etkinliğinde birlikteyiz ve bu güzel etkinlikte de hem bereketin hem aynı zamanda paylaşma ayı olan Muharrem ayındayız ve aşure ikramında bulunmuş olacağız. Allah kabul etsin diyorum. Tekrar teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun diyoruz.
Belediye başkanımıza böyle bir güzel etkinlikte bizi buluşturduğu için çok teşekkür ediyorum. Dün de iki tane etkinliğe katıldık ama bugün gerçekten böyle genel katılımla gerçekten e, vatandaşlarımızla beraber güzel bir aşure günü yapmış olacağız.
Kıymetli Kağıthaneli komşularım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte hem Muharrem ayını beraber kutluyoruz, yeni bir yılı birlikte kutluyoruz, hem de Aşure gününün bereketini birlikte feyzinden faydalanmak için bir aradayız. Ayaklarınıza sağlık, sefalar getirdiniz.
Öncelikle bizi bir araya getiren Kağıthane ve Kağıthanemizin genç belediye başkanına, tecrübeli belediye başkanına, kardeşimize teşekkür ediyorum. Aşure farklılıkları bir kazanda toplayan, bizi bir eden geleneklerimizden bir tanesi. O açıdan organizasyonu yapması çok kıymetli ama sizin gelmeniz daha kıymetli. O açıdan her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah birliğimizi, bütünlüğümüzü, kardeşliğimizi daim etsin diyor. Afiyet olsun diyorum hepinize. Sağ olun, var olun.
Ya Rabbi bizlere de birlik beraberlik ihsan eyle. Vatanımızı payidar eyle. Milletimizi bahtiyar eyle. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Saygıdeğer Hazirun'la ve komşularımızla el ele, gönül gönüle, omuz omuzayız. Bereketin simgesi Aşure programında sizlerle birlikteyiz efendim. Şimdi Sayın Valimiz, Sayın Belediye Başkanımız, Sayın Kaymakamımız, Sayın Milletvekilimiz, ilçe başkanlarımız, meclis üyelerimiz, muhtarlarımızla beraber komşularımızla aşure dağıtımına başlıyoruz efendim.
Kerbela'da, Kerbela'da Ankan.
Çok teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer komşularımız, Kağıthane Belediyesi Vekilimizle, Sayın Kaymakamımızla, ilçe başkanlarımızla.
Çok memnunuz başkanımızdan. E, böyle bir e, etkinlik yaptıkları için de çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim. Allah kabul etsin. Allah kabul etsin.
Başkanımızın e, her zamanki gibi yaptığı işlerden çok memnunuz. Çok teşekkür ederiz. Yani Allah kabul etsin tabii öncelikle. Çok sağ olun. Sizlere de kolay gelsin.
Çok iyiydi. Herkes Mevlüt Öztekin için teşekkürler.
Evet, biz teşekkür ediyoruz. Mevlüt Başkanımız Kağıthane'de her sene olduğu gibi bu sene de Kağıthane'de yediden yetmişe herkesi buraya toparladı. Aşure etkinliğinde gördüğünüz gibi üç yaşındaki çocuktan yaşlı ninelerimize kadar, dedelerimize kadar herkes var. Allah Kağıthane'nin birliğini, bütünlüğünü daim eylesin. Mevlüt Başkanımıza da bu organizasyonu yaptığı için hasreten teşekkür ediyoruz. Çok keyif aldık. Hemşerilerimize hemhal olduk.
Terlediniz ama hiç değmedi biliyor musun? Hepsine ayrı ayrı hepsine.
Evet. Kağıthane için, Sivas için, İstanbul için her şeye değer.
Teşekkür ediyorum Sayın Valim.
Tüm Kağıthane'ye teşekkür ediyoruz. On binlerce vatandaşımızla beraber aşure ikramında bulunmuş olduk. Sayın Valimiz, milletvekilimiz, kaymakamımız, değerli Kağıthane hemşehrilerimiz katılmış oldu. Her birine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Kağıthane'de birlik beraberliğe devam ediyoruz. Aşure ikramımız için afiyet olsun diyoruz tüm Kağıthanelere.
Teşekkür ederim. Bizi izlemeye devam edin.
Sağ olun.
Ne demek?
Aynen öyle.
Çok memnun olduk. Öncelikle sizin de ayağınıza sağlık. Bugün çok güzel bir gündü. Bizi de yalnız bırakmadınız. Belediye başkanımız sağ olsun bizi buraya topladı. Valimiz de eşlik etti bizlere. Hemşerilerimize, komşularımıza bir araya geldik. Aşurenin bereketini birlikte paylaştık inşallah. Kağıthanemize de hayırlı olsun diyorum.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun Sayın Valim, çok teşekkür ediyorum.